El Fetih ve Hamas arasında bir anlaşma olduğu haberleri yayıldı. Hamas'ın Gazze'yi El Fetih yönetimine devredeceği söylendi aslında. Bunun öncesinde de Trump e, küstahça açıklamalarda bulunmuştu. Cehenneme çeviririm, e, esirleri serbest bırakın tarzında. Hatta bunun göreve gelmesinden önce olmasını talep etti. E, şimdi siz bu açıklamalarla bu anlaşma arasında nasıl bir ilişki görüyorsunuz hocam?
Şimdi Gazze'de yapılmak istenenin ne olduğunu hatırlatarak başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Bunu da şey e, Yahudi varlığının başbakanı Selahaddin Koridoru'nu işgal ettikleri zaman yaptığı konuşmada açıkladı aslında.
Hı hı.
O zaman şöyle bir e, açıklama yaptı. Dedi burası işte e, Gazze'nin, dolayısıyla Hamas'ın nefes borusu. Burayı bırakırsak Hamas'ın nefes almasını sağlarız. Yani bırakmayacağız anlamında bir ifade kullandı. Ondan sonra da hedeflerini sıraladı. Dört tane madde söyledi. Bunların üç tanesi Gazze ile alakalıydı. Birincisi Hamas'ı e, tasfiye etmek.
Evet.
Hamas'tan kurtulmak. İkincisi Gazze'yi Yahudi varlığı için güvenli bir hale getirmek.
Hı hı.
Üçüncüsü de yani esirlerin bırakılması ki asıl mesele zaten o. Şu anda konunun üzerine e, düğümlendiği noktada orası.
Hı hı.
Şimdi e, bu üç meseleden hangisi çözüldü şu ana kadar bakacak olursak hiçbiri çözülmedi.
Evet.
Zaten biz Yahudi varlığının Gazze'de batağa saplandığını ifade ederken hani popülist bir söylem olarak değil, bizzat Netanyahu'nun hedeflerini değerlendirerek söylüyoruz.
Hı hı.
Yani üç tane hedef koymuşsun, esirlerin kurtarılması demişsin, Hamas'ın tasfiyesi demişsin ve Gazze'yi güvenli hale getirmek demişsin. Bunların hiçbiri olmamış. Şimdi Trump'ın çıkışı ve bu küstahça tehdidi de bundan kaynaklanıyor aslında. Çünkü bölgeye kırk bin tonun üzerinde direkt mühimmat gönderdi ve yirmi milyar doların üzerinde de e, nakdi olarak yardımda bulundu ve buna rağmen çok küçük bir bölge, yüz altmış kilometre kadar gerçekten küçük bir bölge ve bütün gücüyle saldırmasına rağmen, bütün teknolojik imkanları kullanmasına rağmen şu anda kendi koymuş oldukları hedefin bir adım daha önüne geçemediler.
Evet.
Aslında olay burada düğümleniyor. Şimdi e, bundan önceki programlarda da burada ifade edildi. Hocalarımız anlattı, Allah razı olsun.
Evet.
E, yönetimin El Fetih'e, do, dolayısıyla Abbas'a devredildiği Gazze'de bir yapı planlanıyordu.
Hı hı.
Şimdi eğer bu anlaşma gerçekten yapıldıysa ki e, e, resmi bir teyit olmamasına rağmen bu haberler dolaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun anlamı Gazze'de artık Hamas'ın e, hakimiyetin kalmaması. Bu işin birinci aşaması ama burada şöyle bir e, önemli nokta var. O da Anlaşmayı yapan siyasi kanatla Gazze'nin bizzat savunmasını yapan ve orada mücadele eden askeri kanat arasındaki bağlantı ne? Yani siyasi kanatın yapmış olduğu bu anlaşmayı askeri kanat uygulayacak mı?
Evet. Hı hı.
Ee, tehdit biraz buradan kaynaklanıyor. Şimdi Orta Doğu'yu cehenneme çevirmek gibi bir ifade kullanıyor. Mesela Gazze için daha ne yapabilir?
Hı hı.
Ve bu tehditle hani Gazze'deki Müslümanları ya da Hamas e, mücahitlerini, oradaki mücahitleri ne kadar etkileyebilir? Tabii ki bu tehdidin muhatabı onlar değil, benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu tehdidin muhatabı bizzat başta Türkiye olmak üzere. Çünkü Türkiye e, Biden'ın açıklamalarıyla beraber sürece dahil edildi. Daha önce Mısır ve Katar gözetiminde yürütülüyordu e, görüşmeler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi işin içerisinde bir Türkiye var. E, Türkiye bu süreçte muhtemelen esirler konusunda, çünkü esirler bu işin olmazsa olmaz noktası.
Hı hı.
Bu hem Yahudinin itibarını kurtarmak açısından böyle, hem de e, çözümün gerçekleşme, gerçekleşmesi açısından böyle. Yani bu bir şarttı.
Evet.
Dolayısıyla bu hususta Hamas'ın ikna edilmesi gerekiyor. E, bu tehdit aslında bu ikna sürecini yürütecek olanların bizzat kendilerine yönelik bir tehdit gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de burada şu var. E, Trump'ın bu e, açıklamaları, bu tehdidi daha doğrusu, bu ukalaca tehdidi bir anlamda e, Yahudi varlığının düştüğü durumun e, en üst merciden ifadesi anlamına da geliyor. Çünkü e, hakikaten orada batağa saplanmış ve e, itibarını kaybetmiş, o yıllardır e, işte Yahudi varlığını yüceltilen, o savaş kaybetmeyen, teknolojiye hakim, istihbarata hakim, dünyayı yöneten, dünyanın ekonomisini elinde tutan Yahudi varlığının bu bölgeye çakılıp kaldığının da itiraf niteliğinde olarak görmek lazım.
Evet. Hı hı.
Ama şu meselenin hani geleceği ve sonucu itibarı ile ilgili birkaç kelime söyleyecek olursak, ben yine şunu diyorum.
Evet.
Ee, biz Müslümanlar olarak gerçekten sahada e, çok dirayetliyiz. Çok güçlüyüz, bunu her yerde gördük.
Suriye'de de görüyoruz bunu zaten.
Suriye'de görüyoruz. E, Arap Baharı sürecinde o hani çeyrek asırlık, en azı her biri çeyrek asırlık ve yıkılmaz denen yönetimlerin nasıl alaşağı edildiğini gördük. Ama iş masaya geldiği zaman, iş e, siyasi basirete ve onların oyunlarına karşı hamle yapmaya geldiği zaman biz kaybediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gazze'de gelinen noktada Allah-u Alem orası, o nokta, yani e, Gazze'de bu aşamadan sonra artık e, süreç tamamlanmış olacak ve yine sömürgeci kafirlerin planladığı şekilde e, uygulamaya koymak istedikleri projelerle sonuçlanacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Aslında yani burada e, tek eksik nokta şu anda, eğer bu anlaşma gerçekleşirse, özellikle o Trump'ın tehdidinden sonra e, ben göreve gelmeden önce bu işi çözün dediği şey e, esirlerin serbest bırakılması.
Evet.
Orada da kritik nokta aslında silahlı kesim.
Evet.
Yani silahlı kesim, e, silahlı grup e, işte e, o bu esirleri vermeye ikna edilirse e, aslında oradaki süreç Amerika açısından ve Yahudi varlığı açısından kapanmış olacak diyebiliriz.
Evet. Tabii hem Yahudi varlığı zafer, zafer kazanmış olacak.
Evet.
Hani hep ifade ettiğim o, ettiğimiz o parantez içerisinde ünlem, onurlu çekiliş gerçekleşmiş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani zafer kazanmış e, edasıyla Yahudi varlığı e, süreci sonlandırmış olacak.
Hı hı.